Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının T Y T, A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapıyorum. Bu videoda doğrunun analitik incelenmesinden test onu sizler için çözeceğim. Hemen başlayalım. Şöyle. Şimdi analitik düzlemde dört eş dikdörtgenden oluşan A B C dikdörtgenin çevresi otuz altı birim olduğuna göre D doğrusunun denklemi nedir? Yani bizden şu A C'nin denklemini arkadaşlar istiyor. Ben şuraya kısa kenara K desem, şu da kısa kenardır, şu da kısa kenar. Demek ki uzun kenar ne oldu? iki K oldu. Kısa kenar K, uzun kenar iki K oldu. Devam edelim. Burası iki K ise burası iki K, burası K, burası K, burası iki K oldu. Peki bana çevreyi kaç vermiş? otuz altı. Toplayalım. dört, sekiz, on iki K oldu mu? on iki K eşittir otuz altıdan K'nın arkadaşlar kaç geldiğini, üç geldiğini biliyorum. Peki A'nın denklemi arkadaşlar, A'nın koordinatları ne olur? Eksi üçe sıfır. C'nin koordinatları yazalım. Burası zaten altı. Burası üç etti dokuz. Bakın arkadaşlar C'nin dokuza. Şurası zaten iki K, dokuza altı. Peki biz eğimi bulalım. Eğim neydi arkadaşlar? Y eksi yani altı eksi sıfır bölü dokuz eksi e, eksi üçten on iki yapar. O da ne yapar? bir bölü iki. Eğimimiz bir bölü iki. Eğim bir bölü iki. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemden y eksi şunu alalım, a'yı alalım. Y eksi sıfır eşittir bir bölü iki. X eksi eksi üçten x artı üç yapar. Yani iki y eşittir x artı üç. E, y'yi diğer tarafa attığım zaman x eksi iki y artı üç eşittir sıfır. Benim aradığım denklemdir. Yani C şıkkı cevabımız oldu. Geldik ikinci sorumuza. D doğrusu O A B C dörtgenin alanı S bir ve S iki olarak böldüğüne göre S bir bölü S iki oranı nedir? Şimdi dostlar bakın bu doğrumuz x artı y eşittir sekiz doğrusu mu? X eşittir sıfır için y sekiz, y eşittir sıfır için x sekiz. Peki yani şurası tamamı sekiz, şurası tamamı sekiz. Bu neye hatırlatıyor? Eğimi arkadaşlar bir olduğu için kırk beşe kırk beş, burası kırk beş, burası kırk beş. Şunlar hepsi kırk beşe kırk beş geldi. Peki hocam bana B'nin koordinatlarını altıya dört verdiğine göre altısı buradaysa burası iki, burası iki, burası dört, dört olduğu için iki, burası da iki, burası dört, burası yine arkadaşlar dört geldi. Peki şimdi dostlar ben S biri alanım zaten belli. iki çarpı iki bölü iki. iki çarpı iki bölü ikiden şuradan iki geldi. Demek ki S bir alanımız iki bölü. Ee, S ikinin alanı dikdörtgenin alanından şu büyük dikdörtgenin alan A B C'den şunu çıkaracağız değil mi? E o da nedir hocam? Ee, kısa kenarımız nedir? A, e, dört. Uzun kenarımız nedir? altı çarpı e, dört bölü iki mi? altı çarpı dört arkadaşlar. altı çarpı dört. Eksi iki çarpı iki bölü iki.
Yani burası yirmi dört eksi buradan da iki geldi. Yani yirmi iki. Dikdörtgen alanı altı çarpı dört eksi iki çarpı iki bölü ikiden buradan da arkadaşlar yirmi iki. Yani bölü yirmi iki. Sadeleştirdiğim zaman cevabım bir bölü on bir olarak cevap E şıkkı çıkar. Geldik üçüncü sorumuza. Analitik düzlemde üç x artı y eksi altı eşittir sıfır doğrusunun x eşittir sıfır, y eksi üç, y eşittir eksi üç ve y eşittir k doğruları ile sınırladığı bölge dörtgenin alanı yirmi dört birim kare olduğuna göre k değeri nedir demiş. Hemen arkadaşlar bir kağıt alalım şuradan. Şuradan bir kağıt alayım, ona göre yapalım bunu. Şimdi şöyle kağıdımı alayım şuradan. Şimdi arkadaşlar ben şöyle hemen şöyle çizeyim. Şimdi ne demişti? Sırayla onları gösterelim. Şimdi demiş ki analitik düzlem üç x artı y eksi altı. Denklemimizi şuraya yazalım. üç x artı y eksi altı eşittir sıfır. Hocam x'e sıfır vereyim. X eşittir sıfır için y altı, y eşittir sıfır için x eşittir iki. Yani şöyle bir şöyle burası altı, burası da iki, şöyle gösterdik. Peki. Ondan sonra ne demiş? Demiş ki x eşittir sıfır, y eşittir eksi üç. Şu arkadaşlar y eşittir eksi üç. Şöyle. Burası y eşittir eksi üç. Güzel. Ondan sonra y eşittir k doğruları. Şimdi diğeri de arkadaşlar şöyle bir doğru. Bakın şöyle. Bu da y eşittir. Dikkat ettiyseniz şıklara baktığınız zaman eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi sekiz, eksi dokuz. Yani arkadaşlar şu altta olması lazım. Ondan dolayı bu şekilde çizdik. Peki devam edelim. Şimdi dostlar buradan herhangi bir bakın şuranın zaten altı olduğunu biliyorum. Burası altı, burası iki. Ondan sonra şurası kaç hocam? Şurası zaten üç. Şurada kesiştiği için arkadaşlar şurada e, y yerine eksi üç yazayım. Y yerine burada eksi üç yazalım. Yani üç x. Ondan sonra eksi üç eksi altı eşittir sıfırdan. Hocam üç x eşittir dokuzdan. Demek ki x eşittir üç. Demek ki şurası üç geldi. Devam edelim. Ee, şurası arkadaşlar toplamında nedir? Y eşittir k doğrusuydu ya. Şuranın tamamı. Y eşittir k doğrusu olduğu için o zaman buraya üç eksi k mı kaldı? üç eksi k. Peki şurada ne kaldı arkadaşlar? Burada yine k yerine yani bu denklemde y yerine k yazdığım zaman burası da altı eksi k bölü üç geldi. İşte benden istenilen şuradaki yamuğun alanı benden isteniyor. Tekrar söylüyorum. Y yerine eksi üç yazdım. Arkadaşlar burası üç buldum. Y yerine k yazdım. altı eksi k bölü üç. Buradan da bu şekilde geldi. Şimdi bu bir yamuk olduğu için yamuğun alanı nedir hocam? Alt taban artı üst taban. Yani üç artı altı eksi k bölü üç çarpı yüksekliğimiz üç eksi k eşittir hocam. Nedir bu? Neye eşitmiş hocam? Ee, kırk sekiz mi? Bakalım.
E, dörtgen alanı yirmi dört birim kare. Bölü iki yazmayalım. Direkt arkadaşlar bunu kaça eşitleyelim? kırk sekize eşitleyelim. Benden istenilen K değeri arkadaşlar burada e, düzenlediğiniz zaman direkt ben K'nın eksi dokuz olduğunu bulabilirim. Direkt arkadaşlar işlemi yaptığınız zaman cevap eksi dokuz gelecektir. Tamam mı? Şöyle denklem gelmiş oldu. Gelelim arkadaşlarım dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda da diyor ki şekilde duvarı oluşturan kare tuğlalar birbirleriyle ve dikdörtgen tuğlalar da birbirleriyle özdeştir. Güzel. Sonra demiş ki buna göre D bir, D iki, D üç doğrusunun eğimleri toplamı nedir? Şimdi yakınlaştırayım. Arkadaşlar bakın şunu orijin olarak kabul edelim. Şu D birde D ikiden geçtiğine göre bunu orijin olarak kabul edelim. Şimdi ben şuralara şuralara kısa arkadaşlar şuralara T diyorum, tamam mı? Şu büyük dikdörtgenin şu uzun kenarına T dedim. O zaman burada ne geldi? beş tane T geldi. Bunu söyledik. Şimdi kısa arkadaşlar şu kısa olanlara da e, K diyelim. Bakın karenin bir kenarına K dedik. Şurası T'ydi. Şurası T'ydi. Şurası yine T'dir. Şurası yine T'dir. Şurası K. Yani aslında beş tane T eşittir. bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar T artı iki tane K'ya eşit oldu. Doğru mu? Bakın bir, iki, üç, dört, dört tane T artı iki K. Ben bunu bu tarafa attığım zaman demek ki T eşittir iki K geldi. O zaman hocam ben T yerine iki, K yerine bir yazabilirim. Yani T eşittir iki, K eşittir bir yazdık. Şimdi sırayla eğimlerini bulalım. Şimdi buradan arkadaşlar hemen şuradan bakın. Şu hangi doğrumuzdur? Şu D iki doğrusu mu? Hemen onu söyleyelim. Buradan şöyle gösterelim. Kaç yapıyor bakalım. Şuradan devam ettirdim. Şimdi şu kısa olan birdi. Burası iki, burası iki, burası bir. Buradan iki, dört, beş, altı. Ee, buradan altı. Buraya bakalım. Arkadaşlar şunları şöyle hesapladığımız zaman burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Demek ki şu e, arkadaşlar D ikinin doğrusu. Bir tanesi kaça kaç oldu? Yani sekiz bölü altı geldi. Yani buradan dört bölü üç geldi. Bu birincisi. Eğimler toplamı istediği için. Şimdi şuraya gelelim. Buradaki eğimi bulalım. Hocam buradan yine bir, iki, iki. Buranın tamamı yine iki. Burası iki, burası bir. Yani burası kaç oldu bakalım. Burası bir, iki, üç, dört. Yani buradan da dört bölü iki, dört, altı, sekiz. Buradan da on, dört bölü ondan da iki bölü beş mi geldi? Güzel. Bu da geldi. Yani bu arkadaşlar bu D bir ve D ikinin doğrularının eğimi dört bölü üçe iki bölü beş geldi. Devam edelim. Şimdi şu, şu kaldı. Dikkat edin. Şuradaki arkadaşlar şuradaki.
Ya da buradan hesaplayalım. Şuradan. Bakın bir tane eğim de buradan gelecek. doksan. Burası iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. dörde dört yani bunun da eğimi eksi bir. Eksi dört bölü dörtten. Çünkü geniş açılıdır arkadaşlar. Diğerinin eğimi de eksi bir. İşte bakın üç tane eğim bulduk. Bunların toplamı benden isteniyor. Onu da toplayalım. Hocam dört bölü üç artı iki bölü beş eksi bir. Şunu e, hocam şunu kaçla? Şunu e, on beşte mi? Evet. Şunu beşte. Şunu üçle. Şu da bir yapın arkadaşlar. Bunu da on beşte hesaplayın. Tamam mı? Burası beş kere dört yirmi. yirmi altı eksi on beş. yirmi altı eksi on beş bölü. Burası da on beş. Yani on bir bölü on beş yaptı benim aradığım cevap. Gelelim bu sorumuza. Evin yaramaz çocuğu mutfakta oyun oynarken elindeki çubuğu yüzeyleri kare olan kapakların e, kollarından şekildeki gibi geçiriyor. Çubuğun denklemi beş y artı üç x eksi otuz eşittir sıfır ve B noktası orijin. Peki B noktası orijinse ben şunu şöyle göstereyim. Tamam arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu denklemi şöyle beş y artı üç x eşittir otuz. X eşittir sıfır için y altı mı? Demek ki şurası altı. Ondan sonra y eşittir sıfır için buradan x eşittir on. Yani burası da on. Peki. Devam edelim. Şimdi dostlar e, çubuğun denklemi tamam. Bunlar da karedir değil mi? Şunlar da kare mi? Bakalım. Çubuğu yüzeyleri kare olan kapakların kollarına şekildeki gibi geçiriyor. Tamam. O zaman burası altı ise hocam burası da altı. Buraya kaç kaldı? Buraya dört kaldı. O zaman burası da dört. Burası da dört. Biraz saçma oldu. Değil mi arkadaşlar? Çünkü burası A B altıdır. Burası da sekizdir. Yani burada bir soru işareti kafamıza takıldı. Benden ne istiyor? A B C D. A B C D'nin karesi otuz altı artı K F E C. K F E C burası da on altı. Tamam. Evet arkadaşlar cevap elli iki ama elli iki ama şöyle bir hata var. Ben şöyle hatayı buldum. Yani muhtemelen şuradaki şu yüzeyin kare olmaması gerekiyordu. Bu bir dikdörtgen olması lazım. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü çok saçma geldi. Burası sekiz, burası altı. Orada bir arkadaşlar hata olmuş. Tamam, cevap elli iki dediğimiz gibi cevabımızı bulduk ama şuranın kare olmaması gerekiyor. Devam edelim. Geldik altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda da bize ne demiş? Bakalım bakalım bakalım. Ee, dik koordinat sistemindeki denkleme verilen doğruların arasında kalan boyalı bölge. Tamam. Şimdi dostlar bakın birimleri sayalım. dört ile burası bir birim. yedi ile beş arası burası iki birim. Buranın alanı iki. Buraya bakalım. Burası sekiz. Şurası iki birim olduğu için burası on altı.
Tamam, devam edelim. Ve şurası da on altı. O zaman şurası iki. Şurası bir olduğu için burası iki. Burası iki. Şuraya bakalım. beş ile eksi üç burası sekiz. Burası da bir birim olduğu için burası sekiz. Arkadaşlar bakın alanlar şöyle geldi. Şurası da ikidir. Onu da söyleyeyim. on altı on altı daha otuz iki. Artı sekiz sekiz daha on altı artı iki dört altı sekiz sekiz de buradan geldi. Peki toplayalım. Hocam buradan kaç geldi? Ee, kırk sekiz sekiz daha elli altı benim alanlar toplamım oldu. Cevap A şıkkı. Geldik yedinci sorumuza. Analitik düzlemde A noktası dörde üç noktasında kesişen doğrulardan D bir doğrusunun eğimi A, D iki doğrusunun eğimi üç A, D üç doğrusunun eğimi beş A'dır. D bir ve D iki doğruların y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık sekiz birim olduğuna göre D üç doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatının alacağı değerler toplamı nedir? Hmm, hemen kağıt alayım. Arkadaşlar hemen şöyle kağıdımı aldım. Şimdi üç tane doğrumuz var. Bir tanesi şöyle, bir tanesi şöyle, bir tanesi de şöyle olsun. Her üçü de şurada kesişiyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi D bir doğrusunu şöyle yazacağım. E, madem eğimimiz A'dır, o zaman şunu diyelim. Y eşittir A X artı N. D iki doğrusunun eğimi. Bunun eğimi nedir? üç A olduğu için arkadaşlar bu da şöyle yazalım. Y eşittir üç tane A X artı N iki. D üçün denklemini, denklemi de arkadaşlar şöyle doğrusu da Y eşittir. Eğimimiz kaç? beş A. beş A X artı N üç. Peki. Şunları söyledik. Hepsi burada kesiştiğine göre. Şimdi dostlar bana ne demiş? Demiş ki D bir ve D iki doğruları. Yani arkadaşlar N bir N eksi, yani N bir, şunu N bir, şunu N iki, şunu N üç. N bir eksi N iki, çünkü y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklığı bana kaç vermiş? Buradan sekiz vermiş. Tamam, bunu kullanacağız birazdan. Şimdi dostlar madem bu dörde üç noktası bu doğrulardan geçiyorsa denklemi sağlaması gerekiyor mu? Evet. O zaman hemen şöyle yazalım. Şimdi şu D bir ve D iki için arkadaşlar şöyle gösterelim. Ee, y yerine ne yazacağım? üç yazacağım. üç eşittir. X yerine dört, yani dört A, dört tane A artı N bir. Diğerinde aynı şekilde yazıyorum. Diğer denklemde yine arkadaşlar üç eşittir üç kere dört on iki A artı N iki. Neden böyle bir şey yaptığımı arkadaşlar şimdi anlayacaksınız. Şunu eksiyle çarpalım. Şuradan arkadaşlar şurası e, ne yapar? N bir eksi N iki yaptı mı? Burası da arkadaşlar on iki A on iki A'dan dört A çıktı. Buradan ne kaldı? sekiz A mı kaldı? Evet. Yani şunu söyleyeceğiz. N bir eksi N iki arkadaşlar sekiz A geldi. Peki. Şimdi ben zaten N bir eksi N ikinin sekiz olduğunu biliyordum ya. O zaman mutlak değer içerisinde sekiz A eşittir sekiz. Demek ki bu ifadede ya A birdir ya da A eksi birdir. Herhangi bir, bir tanesini de yerine yazalım hocam. Buradan yerine yazdığımız zaman ne gelecektir bakalım. Şuradan üç eşittir on beş artı N üç, yani D, D, D üçte yazıyorum arkadaşlar. Şu D üçte. Buradan e, ne geldi? N üç eşittir eksi on iki. Bir de eksi bir yazalım. üç eşittir eksi on beş artı N üç. Buradan da N üç yine e, on sekiz geldi. Bakın iki tane arkadaşlar geldi. Bana ne demiş? Y ekseni kestiği noktanın ordinatın alacağı değerlerin toplamı nedir? Yani on sekiz eksi on ikiden cevap altı olarak, yani cevabımız D şıkkı çıktı. Şöyle tekrardan bakabilirsiniz. Ne yaptığımızı görün arkadaşlar. D bir bu neyimi? A olduğu için A X artı N bir. D iki doğrusu üç A X artı N iki. Buradan yazdık. Sonra dörde üç noktası bu denklemde yerine yazdık arkadaşlar. N bir eksi N iki zaten bana sekiz olarak vermişti. Ondan sonra farkını aldığımız zaman bunlar gitti. on ikiden dört A çıktı. sekiz A N bir eksi N iki oldu. sekiz A sekiz A. Sonra arkadaşlar bu A gördüğüm, yani A bulduklarımı D üç doğrusunda yerine yazdım. Şu D üçte. Çünkü benden D üçün e, ordinatını alacağı değerler istiyordu. Yerine yazdığımız zaman buradan N üç eksi on iki, bu da on sekiz, toplamları altı ve cevabımız D şıkkı çıktı. Evet, diğer sorumuza gelelim. Şöyle bakalım. Demiş ki birim kareli zeminde mx artı şey mx eksi y artı dört eşit sıfır doğrusu tamam kesişmektedir. Buna göre B noktasının koordinatları nedir demiş. Şimdi dostlar bunların eğimlerini, A ve B'nin eğimlerini şöyle hesaplayabiliriz. Ya D bir ve D ikinin doğrularının eğimlerini şöyle hesaplayalım. Şimdi bakalım. İlk önce D biri şöyle hesaplayabilirsiniz. Nereden hocam? Şuradan hesaplayalım. Ee, şu D biri arkadaşlar nereden hesaplayabiliriz? Bakalım. Şuradan dikkat ettiyseniz şunu şöyle şuradan mı hesaplayalım? Bakın şuradan D biri şöyle hesaplayabilirsiniz. Aslında bellidir arkadaşlar. Eksi bir bölü ikidir değil mi? Şimdi A'nın denklemi bakın bir tanesini de şöyle gösterelim. Şuradan şöyle gösterelim. Burası doksan. Hocam burası nedir? Birincisinde şöyle gösterelim. Dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç. Burası üç birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki bir de geniş açılı olduğu için eksi üç bölü altı, yani birincisinin eğimi arkadaşlar eksi bir bölü iki.
Peki şimdi burada bu diğerinin eğimine bakalım. Bu diğerinin eğimi de arkadaşlar zaten bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu da üçe üç. Bunun da eğimi eksi bir. Tamam. Demek ki şu D iki doğrusunun eğimi eksi bir. Şöyle arkadaşlar. Bakın burada eksi bir bölü iki olması için demek ki şurası eksi bir olacak. Burada da M D birin eğimi de arkadaşlar o zaman burası da bir olmak zorunda. Yani üçe üçten bir. Burada eksi bir bölü iki olması için de n'nin de eksi bir olması gerekiyor. Güzel. Şimdi arkadaşlar x'i nerede kesiyor? A noktası. O zaman şöyle x eksi y artı dört eşittir sıfır ve buradan da eksi x eksi iki y artı beş eşittir sıfır. Buradan ortak çözümden A'nın koordinatlarını bulabilirim. Eksi üç y eşittir arkadaşlar. Eksi dokuz diğer tarafa attık. Şurası eksi dokuz yani y eşittir üç geldi. Ha, tamam. Y eşittir üç ise herhangi bir tanesini yerine yazdığımız zaman da x'i de arkadaşlarım bir bulurum. Yani şu A'nın koordinatları artık nedir? A'nın koordinatı şuraya yazıyorum. Demek ki eksi bire üçtür diyeceğiz. Peki. Şimdi buraya dikkat ettiğiniz zaman B'nin koordinatları ne olur? Dikkat ettiyseniz arkadaşlar zaten apsis aynı. Demek ki eksi bir. Peki. Şurası neydi? üç müydü? iki birim arkadaşlar ne yapacağım? Aşağı ineceğim. Yani eksi bire bir noktası benim aradığım cevaptır. Yani bu sorunun cevabı C şıkkı çıktı. D birin eğimi üçe üç olduğu için bir. D ikinin eğimi eksi bir bölü iki olduğu için burada yerine yazdık. Ortak çözümden A'nın koordinatları aşağı doğru aldığımız zaman iki birim aşağı aldık. üçe iki birim aşağı aldığımızda eksi bire bir noktası geldi. Geldik dokuzuncu sorumuza. Bakalım dokuzda bize ne demiş? Bakalım. Analitik düzlemde üçe altı ve B eksi bire iki olduğuna göre A B doğrusunun y ekseni üzerindeki dik olan doğrunun eksenlerle oluşturduğu birim kaç birimdir demiş. Tamam. Şimdi dostlar ilk önce şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Ha, dik olmasını istemiş değil mi? Hmm, tamam. O zaman şöyle bir bakalım. Buradan e, şu doğrunun arkadaşlar denklemi nasıl bir doğrudur onu bir söyleyeyim. Eğimini bulalım. Eğimini. Yine arkadaşlar şöyle altı eksi iki bölü üç eksi eksi bir. Yani burası arkadaşlar artı bir yani dört oldu. dört bölü dörtten buranın eğimi bir oldu. Peki eğimi ve bir noktası bilinen doğru denkleminden y eksi hangisini alalım? Şunu alalım. Y eksi altı eşittir eğim zaten birdi. X eksi üç. Hocam o zaman ben burada arkadaşlar x yerine kaç yazayım? X yerine sıfır yazdığım zaman demek ki y'sini kaçta kesecek? üçte kesecek. Yani şu noktamız sıfıra üç noktasıdır ve buna dik olan doğru şudur. Doğru mu? Peki. E sonra hocam eğimimiz artık zaten bulduk. Buradan sonrası zaten ne, ne istiyor? E, artık arkadaşlar eğimimiz zaten belli. Noktamız da belli. Demek ki doğrumuz şu şekilde olacak. Y eşittir eksi x artı üç doğrusu geldi.
Doğru mu? Peki madem bu doğrumuz arkadaşlar, bu doğrumuz ne istiyor? E, dik doğrunun eksenel oluşturduğu alan. Yani şurasını şöyle yazalım. X artı y eşittir üç doğrusu. X'e sıfır, y'ye sıfır verdiğimiz zaman kaça kaç gelecek? üçe üçten geçecek. Yani şurası üç, şurası üç. Benden şuranın alanı isteniyor. Yani üç çarpı üç bölü ikiden dokuz bölü iki geldi. Yani benim dokuzuncu sorumun cevabı B şıkkı, D şıkkı çıkmış oldu. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Buradan şöyle baktığımız zaman e, eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklem. Bakın sıfıra üçe ve e, eğimini de zaten söylemiştik. Buradan şu denklemi elde ettik. Y eşittir eksi x, eksi x artı üç. Çünkü bunun eğimi arkadaşlar, bunun eğimi nedir? birdir. Diğerinin eğimi eksi birdir. Dik olduğu için. Yani buradan ne dedik? Denklemimiz x artı y eşittir üç doğrusu geldi. Ve kestiği noktalarda da üç çarpı üç bölü iki yaptık. Yani dokuz bölü iki. Yani şu, şu denklemin nasıl olduğunu arkadaşlar eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemden geldiğini biliniz. Gelelim onuncu sorumuza. Şimdi B noktası yirmi sekiz tamam. C noktası on üç. Burası on üç. Buraya kaç kaldı hocam? Burası e, toplamda yirmi sekiz olması için burası on beş. Sonra C'nin arkadaşlar yirmi, yani şuranın yirmi olduğunu biliyorum. Şurası yirmi. on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgeni. Tamam, burası yirmi beş. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben şuradan R diyeceğim ya buraya. Hatırlarsanız alan A B C eşittir U çarpı R diye bir tane formülümüz var. İşte çemberin merkezi. Hocam işte çemberin yarıçap formülü, yani on beş çarpı yirmi bölü iki eşittir. Bunun çevresini bulalım. on beş e, buradan kırk, altmış. altmış tane bir de arkadaşlar altmış bölü iki R. Peki şuradan şurası gitti on. Şununla şunu sadeleştirdim, burası otuz. Şununla şunu sadeleştirdim, burası üç. Yani arkadaşlar R buradan ne geldi? beş geldi. Demek ki benim yarı çapım beştir. Burası beş, burası da beş. Peki devam edelim. Bakalım ne istemişti? Bunları söyledik. Bana diyor ki A B C üçgenin iç teğet çemberin merkezinden ve orijinden geçen doğru. Peki o zaman ee, arkadaşlar bizim hangisi şuranın kaçta kaçtan kestiğini biliyorum artık. Burası beş bulmuştum zaten. Şurası. O zaman on sekize beş. on sekize beşten ve orijinden geçen doğru. Yani y eşittir eğimimiz hocam beş bölü on sekiz. beş bölü on sekiz x. Yani on sekiz tane y eşittir beş x. Bunu da diğer tarafa attığım zaman beş x eksi on sekiz y eşittir sıfır benim aradığım cevaptır. Tamam dostlar.
Merk- ne diyor? İşte çemberi merkezinde ve orijinden geçen. Yani şunu şöyle aldığımız zaman bunun arkadaşlar beşe on sekiz olduğunu biliyorum. Eğim zaten beş bölü on sekiz. Şurada da bakın direkt eğimi beş bölü on sekiz olan sadece e, budur arkadaşlar. C şıkkı bizim aradığımız cevaptır. Yani cevap C şıkkı. Geldik son sorumuza. Burada da arkadaşlar bize demiş ki analitik düzlemde verilen beş tane dikdörtgen oluşan B ve C noktalarına geçen doğrunun denklemi. Güzel. Şimdi kısa kenar iki. Kısa kenar iki. Şurası on olduğu için burası beşe beş. Demek ki burası beş. Şurası beş. Şuradan bir arkadaşlar şöyle dikme aldım. Burası iki. Kısa kenar iki. Burası iki. Burası iki. Bu kare oldu. Tamam. Buranın tamamı zaten beş. Ee, yani şuraya ta tamam arkadaşlar kaçtı? Tamam beş olduğu için ikisi buradaysa buranın tamamına üç kaldı şuraya. Devam edelim. Artık şunu şöyle gösterelim. Şimdi bana ne demişti? B ve C'den. C'nin koordinatları kaça kaç geldi hocam? C'nin koordinatları bakın. Arkadaşlar şurası üçe iki. Yani C üçe iki geldi. B'nin koordinatlarına bakalım. Şunu şöyle devam edelim. Kısa kenar iki idi. Uzun kenar beşti. Burası yine iki. Yani burası dokuza. Arkadaşlar burası e, kaça kaç? E, pardon. Şuraya yanlış söyledik. Bir dakika. Bu arkadaşlar ordinatımızdır. Ordinatımız dokuz. Apsisi de söyleyelim. Apsis de şuradan şuraya aldığımız zaman bakın şuradan şuraya kadar. Hocam zaten burası e, beş birimdi. Burası da üç birim sekiz. Yani sekize dokuz geldi. Tamam. O zaman B'nin de koordinatlarını sekize dokuz bulduk. Peki hocam. E, benden bunun denklemi istediği için şöyle formülümüz vardı arkadaşlar hatırlarsanız. Y eksi y birimiz iki bölü y iki eksi y bir dokuz eksi iki eşittir. X eksi x bir yani üç bölü sekiz eksi üç. Şimdi buradan ne geldi bakalım, şunu düzenleyelim. Y eksi iki bölü burası yedi yaptı eşittir. X eksi üç bölü burası da beş yaptı. Devam edelim. Buradan beş tane y eksi on eşittir yedi tane x eksi yirmi bir. Ee, bunu bu tarafa attığımız zaman yedi x eksi beş y eksi on bir eşittir sıfır benim aradığım denklemdir. Yani arkadaşlar benim on birinci sorumun cevabı bu da A şıkkı çıkmış oldu. Değerli dostlar bu şekilde onuncu testimizi de sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.